Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlere karamel tarifi vereceğim. Karamelin pek çok çeşidi var. Kuru karamel, ıslak karamel, sert karamel gibi. Ben bugün size kuru karamel nasıl yapılır onu göstereceğim. Hemen yapımına geçelim. Karamelle ilgili bilgileri de yine video içerisinde vermeye devam ediyor olacağım. İlk olarak şunu belirtmem gerekiyor. Şeker eridikten sonra kremayı içerisine sıcak olarak ilave edeceğiz. Yani kremanın sıcaklığı seksen derecenin üzerinde olması gerekiyor. Şimdi birazdan onu kısık ateşte ocağa alacağım. Isınmaya başlayacak. Bu arada şekerimi ocağıma aldım. Ocağımın altını orta ateşte açıyorum ve şeker eriyene kadar bekleyeceğim. Bu aşamada kesinlikle karıştırmıyoruz. Karıştırırsak ne olur? Şeker topaklaşır, kristalleşir. Karamel yaparken bunu istemiyoruz. Zaten birazdan şeker erimeye başlayacak. Şeker erimeye başladığı zaman kenarlardan ortaya doğru hafif hafif karıştırarak şekeri eriteceğiz. Tahta kaşık kullanacağım. Silikon spatula da kullanabilirsiniz. Ama silikon spatulanın ısıya dayanıklı olması gerekiyor. Buna dikkat edin lütfen. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi arada tenceremi sallayarak şekerin erimesini bekliyorum. Karamelizasyon, şeker istediğimiz renge ulaşana kadar gerçekleştirdiğimiz pişirme işlemi. Beyaz şekerde pişmiş şekerin rengine göre üç tane e, karamelizasyon aşaması var. Açık, orta ve koyu olarak. Yani bu süre biraz da size bağlı aslında. Biraz az yakarsanız şekeri açık renkli bir karamel elde edersiniz. Daha fazla yakarsanız koyu renkli bir karamele doğru e, gider. Şekeri ne kadar yakarsak karamelin tadı o kadar belirginleşiyor. E, çok fazla yakarsak da ne oluyor? Artık karamel bir acı bir tat almaya başlıyor. Bu yüzden böyle orta karamel her zaman daha iyidir. Şimdi şeker erirken yine karamel yapmanın birkaç püf noktasını da size vereyim. Öncelikle kullanacağımız malzemeleri tencereyi ocağa koymadan önce hepsini hazırlamamız gerekiyor. Bunu neden yapıyoruz? Çünkü şeker şu anda böyle erimiyor gibi gözükse de çok çabuk bir şekilde eriyecek ve çok çabuk bir şekilde yanacak. Yani eridikten sonra o yanma süresi saniyelik bir durum. Biraz gözden kaçırırsanız şekeriniz tamamen simsiyah olur, yanar. Yani iş işten geçmiş olur. Bu yüzden ne yapıyoruz? Malzemelerimizi önceden ayarlıyoruz. Bir diğer önemli nokta da mutfakta tabii ki öncelik kendi güvenliğimiz. Kremayı eklerken şeker sıçrama yapacak. Bu yüzden lütfen dikkatli bir şekilde ekleyin. Yavaş bir şekilde ekleyin ilk aşamada. Ve uzun saplı bir tahta kaşık kullanın. Diğer bir nokta, şekeri doğru derecede eritmek önemli. Eğer düşük sıcaklıktaki bir şekeri karamel yaparsanız ne olur? Ortaya kahverengi bir su birikintisi çıkabilir yani.
Bunu da istemiyoruz. Bu yüzden şekerin doğru dereceye gelmesi önemli. Videonun başında karamel çeşitlerinden bahsetmiştim. Biz şu anda dediğim gibi kuru karamel yapıyoruz. Bir de ıslak karamel var. Islak karamel yaparken de e, biz şu anda şekeri tencereye aldık, yaktık kuru karamelde. E, diğer metotta ne yapıyoruz? Şeker ve suyu tencereye alıyoruz. İkisini beraber kaynatıyoruz. Bu noktada su buharlaşmaya başladıktan sonra şeker yanmaya başlıyor. İçerisine daha sonra krema ve tereyağı ekliyoruz. Ancak ıslak karamel yaparken biraz daha zaman kaybı oluyor bence. Bu çünkü suyun buharlaşmasını bekliyoruz. Buharlaştıktan sonra şekerin yanmasını bekliyoruz. Kuru karamelde böyle bir durum söz konusu değil. Yani şeker daha çabuk yanıyor. Bekleme süresi biraz daha azalıyor. O yüzden ben genelde kuru karamel yapmayı tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi şekerim gayet güzel bir renk aldı. Şu anda ocaktan alacağım bu şekilde. İçerisine ısıtmış olduğum kremamı yavaş yavaş ekliyorum ve karıştırıyorum. Bu nokta önemli. Kremam sıcak. Eğer kremanız sıcak olmazsa kremayı eklerken kesilme yapabilir. Topak halini alabilir. Bu yüzden dediğim gibi kremayı seksen derecenin üstünde tutmaya dikkat edin. Güzelce karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi hala sıvı bir halde. Zaten soğudukça kıvam alacak. Bu yüzden ocakta tutmayın bu aşamada. Bu arada tarifte kullandığım tüm ölçüleri açıklamalar kısmına yazıyorum. Bardak ölçüsü de verdim. Ama tabii ki hassas terazi kullanmanızı her zaman tavsiye ediyorum. Şimdi karamelimi ayrı bir kaba alacağım. Çünkü metal bir kap kullandım. Isıyı iletiyor ve şu an hala tencerem çok sıcak ve ısınmaya devam ediyor. Bu yüzden böyle ayrı bir kaba aktarıyorum. Şimdi içerisine tereyağımı ekleyeceğim. Güzelce karıştıracağım ve karamelim hazır olmuş olacak. Tereyağını oda sıcaklığında kullanmıyorum. E, karameli yapmaya başlarken tereyağını difrize attım. Difrizde biraz bekletiyorum. Soğuk bir şekilde tereyağını ekliyorum içerisine. Şu anda karamelimin kıvamı sıvı gibi gözükebilir ama soğudukça dediğim gibi kıvam alıyor. Tereyağını ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yine beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Aynı şekilde Mini Mutfak Okulu Instagram hesabım. Bu hafta çikolata yapım videoları gelecek. Artisan çikolata yapacağız. Yine ilk etapta karamel videosu çekmek istedim. Çünkü yapmış olduğum bu karameli çikolata dolgusu olarak da kullanıyorum. Şöyle son olarak kıvamını göstereyim. Gerçekten harika oldu. Deneyenlerden yorumlarını bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.